يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersul hamis vel hamsune ba'del mi'e min kitabı Gülistan. Bugün Şeyh Sadi Şirazi'nin Gülistan kitabının yüz elli beşinci dersini okuyoruz. Hikayet. Sali niza dermeyane piyadegane hücac uftad. Dermeyan mı, dermeyane mi?
Dermeyani.
Ha. Onun harekeleri daha düzgün. Sali o ya vahdet içindir. Bir sene. Niza münakaşa, münakaşa dermeyane piyadegane hüccac. Hüccac hacilerin, hacunun cemidir. Hacilerin piyadeganları, yani yayacıları, yaya yürüyenlerin arasında niza uftad vakı oldu. Bildi ne demek? Ne demek? Sali bir sene. Niza münakaşa. Dermeyan orta. Piyadegan yaya. Hüccac haciler. Yani hacı, piyade hacilerin aralarında niza uftad. Münakaşa girdiler, birbirine düştüler. Ve da'i hem deran ve da'i, da'i kendini kastediyor. Da'i da hem deran seferi, deran sefer piyade bud. O da o seferde piyade değil. Yani ben de o seferde piyade, o seferde piyade olarak vardım. Yani ben o piyadelerden biriydim. Da'i kimi kastediyor?
Kendisi.
Ha, kendisi. Ve da'i bu dua edici kişi hem deran sefer piyade bu. O da piyadeydi. İnsaf, insaf demek el hak. El hak der ser ruyi yek diger uftadim. Der
Serurruyi.
der seru ruyi, öyle değil mi? Seru vav var mı?
Var.
Bak o güzel. Der zaidedir. Seru ruyi, hani baş yüz, yek diğer biri diğerine uftadim vakı olduk. Yani birbirimizin başının yüzünü Ser ruye yani baş yüz biri diğerine girdi. Yani hani diyorlar ne oldu? Yani baş yüz olduk. Saç baş olduk. Şimdi seru ruyi yek diğer, yani biri diğerinin başına yüzüne uftadim vakı oldu. Yani birbirimizin içine girdik. O onu bağırıyor, o ona çağırıyor, o onu eleştiriyor, o onu eleştiriyor. Bak el hak ziyade biri birimizin başına ve yüzü üzere düştük. Yani muhkem husumet ettik. Bakın derzayde seru ruye yek diğer uftadim. Yani biri diğerinin yüzüne vakı olduk. Yani tam bir münakaşaya girdik. Ve dade fısk ve cidal. Fısk ve cidal adaletini bidadim verdik. Yani fısk adal, cidalın hakkını tam verdik. Dad ne demek? Adalet. Neyin adaleti? Fısku cidal. Fısku okursak vav okunmaz. Ve dade fısku cidal. Fısku cidalın dadını bidadim ne ettik? Verdik. Yani fısk ve cidalın hakkını verdik. Kucaveh nişini öyle değil midir? Ve nişini vav var mı orada?
Evet.
Kucaveh nişini vav yok değil mi?
Evet.
Bir de nuşini ya nişini.
Nişini.
Tamam. Vav silin. Nunun üzerine kesre koyun daha iyi olur. Kucaveh biliyorsun ne demek? Mahfel. O develerin üzerine konulan hevdec var ya. Kucaveh nişini ra. Yani celisül mahfel diyelim. Mahfelin celisine, hani o mahfellerde iki kişi oturur. Biri sağda, biri solda otururdu. Yoksa dengeli olmazdı.
Dengeli.
Kucaveh nişini, nişini ra, yani bir kucaveh celisine, bir mahfel celisinden şiniden işittim. Yani kucaveh nişini ra şiniden işittim ki kiba adile hod. Adil onun diğer tarafına oturan kişiye. Kendi adiline diyordu. Hemiguf şöyle diyordu. Ya lel acebi. Bu lil acebi demiş, o da yanlış.
Lil aceb olursa acebe gelin. Ya lel acebi, acebi çağırıyor. Burada ya lel acebi arkadaşın diyordu vay acep sen neredesin gel. Yani tam taaccüp edilecek zamandır. Piyade e ağaç, ağaç fil kemine denilir. Piyade ağaç yani filin piyadeleri, satrancı hiç görmüşsünüz. Hani o piyadeleri var, şahı var, ferzeni var. Piyade e ağaç, ağaç yani fil keminin o piyadeleri, o küçük şeyleri var, taneleri. Çun arse e şitrenç, meşhur şetrenç okuyoruz ama asıl dapti şitrençtir. O şetrenç arsasını beser mi buret, yani başa götürdükleri zaman, hani o tane başa gittiği zaman ferezin mi şevet, otomatikmen ne oluyor? Ferezin. Bak piyadelikten ferezine çıkıyor. Ne demek? Yani bih ez an mi şevet, yani bih daha iyi ez an o durumdan mi şevet. O durumundan daha iyi olur ki kibut. Yani önceki halinden daha iyi olur. Önceki hal piyadeydi. Ama o satranç arsasının başına geçtiği zaman ferezin olur. Ne demek? Yani eski halinden daha rütbesi yükseliyor. Öyle değil mi? Ama ve peyadaga ve peyadegane hüccac, hüccacların piyadeleri, o suvari değil, piyadeleri. Arse-i badiye beser buradan, onlar da bu çölün arsasını başa götürdüler. Artık hacca yaklaştılar, Mekke'ye yaklaştılar. Ama ve beter şuradan daha iyi olmaları gerekirken daha kötü oldular. Yani ağacın piyadeleri satranç arsasının o son sırasına geçtiği vakit ferezin oluyor. Eski halinden daha iyi oluyorlar. Ama bizim haciler bu sahrayı geçip Mekke'ye yaklaştıkça daha da kötü oluyorlar. Acayip bir durum. Yani hacca yaklaşırken daha iyi olmaları gerekirken daha kötü oldular. Kucaveh nişini ra şinidem ki ba adil xud hemi guft. Ya lel aceb piyade-i aş çun arse-i şitrenc beser mi buret ferezin mi şevet. Yani beh ez an mi şevet ki bu olduğu halinden daha iyi olur. Ve piyadegane hüccac arse-i badiye beser burden ve beter şuden. Hani Türkçe'de beter oldu denilir ya.
İbareyi okuyorum. Sali niza dermeyane peya, peyadegan mı piyadegan mı?
Piyadegani.
Piyadegan. Bak kesre daha iyi. Piyadegan hucac uftad ve da'i hem der an sefer piyade bud. İnsaf der seru ruyi yek diger uftadim ve dade fısk u cidal bi dadim. Kucaveh nişini raşinidem ki ba adile hud hemi guft ya lel aceb. Piyade-i aş çun arse-i şitrenc beser mi bured ferezin mi şevet. Yani bih ez an mi şevvet ki bud ve piyadegan hucac arse-i badiye beser burden ve beter şudend. Oldu. Ez men bigoy haci merdum kezayira go postine halk bazar mi diret. Haci tunisti şutur est ez beray ank. Beçare khar mi xured ve bar mi bured. Oldum. Ezmen, ezmen benden taraf. Benden ne? Benden taraf. Bugoy söyle. Haci e merdum gezarira. O hacı ki merdum gezaridir. Yani insanları incitiyor. Yani insanları inciten haciye söyle. Anlıyorsunuz değil mi? Ezmen benden taraf bugoy söyle. Haci e merdum gezayira. İnsanları inciten ne? Hacilere söyle. Go postine halk, halkın derisine bazar midiret. Be azar aslında. Be azarsın ki nedir?
Be azar.
Ha. Go sen ona söyle. Postine halk, halkın derisini be azar neyle? İncitmeyle. Yani postine halk, halkın derisini be azar eziyetle, işkenceyle midiret. Yırtıyor. Bak. Ezmen bugoy haci merdum gezariram go postine halk be azar midiret.
Ha, aynı öyle. Ezmen benden taraf. Bıgoy söyle, hacı merdum gezarire, insanları inciten hacıya söyle. O hacı ki kopostine halk, halkın derisini, insanların derisini be azar eziyet ile midiret, yırtıyor. Yani insanların derisini eziyetle yırtan e, hacıya benden taraf söyle. Neyi söyle? Söyle hacı tu nisti. Hacı, hacı, hacı tu sen nisti. Sen hacı değilsin. Şutur es, senin deven hacıdır. Sen hacı değilsin. Niye? Ezberay ank. Bundan dolayı sen hacı değilsin, sen deven hacıdır. Beyçare, o çaresiz hayvan, har mi huret. Har dikenleri diken mi huret. Dikeni yer ve bar mi buret, yük götürür. Bak yiyeceği tikendir. Tiken yiyor, senin yükünü seni götürüyor, taşıyor. Kimseye zararı yok, faydası var. Ama sen insanlara eziyet ediyorsun. Hacı o zaman sen değilsin, senin devendir. Ezmen bgoy hacı merdum gezayi ram. Go postine halk be azar midired. Hacı tunisti şutur est ez beraye ank. Beçare xar mi xured ve bar mi bured. Beçare xar mi xured u bar mi bured de okunabilir. Mana anladınız mı? Ezmen benden taraf, bgoy söyle, hacı merdum gezariyle insanlara eziyet eden hacıya söyle. O hacı ki koposine halk be azar midiret, eziyet ile insanların derisini yertandır, yertan. Ona söyle hacı tunisti şutur est. Hacı sen değilsin, sen devendir. Ezberay ank. Bundan dolayı beçare har mi huret ve bar mi buret. O beçare diken yer ve yük götürür. Anlaşıldı değil mi? Hikayet. Hinduyi nift endazi heme amuht. Hinduyi bir Hintli insan nift endazi, nift atmayı bir oyunun ismidir. Hemi amuht öğreniyordu. Yani nift endazi öğreniyordu. Nift atmayı öğreniyordu. Artık oyunun şekli ne ise Ee, öğreniyordu. Hakimi gufteş, bir hakim ona dedi ki, bir hakim ona dedi ki, ne dedi hakim ona? Dedi tura ki hane neyine, tura sana ki hane neyinest, bazı ne inest. Tura ki hane neyinest, bazı ne inest. Bak, tura sen ki, ki hane neyinest, neyin? Kamiş. Sen ki evin nedir? Kamiştendir. Bazı ne ines, senin bazın yani oyunun bu değildir. Şimdi nift gaz demek. Artık nasıl yapıyorlardı? Atıyorlardı, yanıyordun, ne yapıyorlarsa nift gaz, yani gazla yapılan bir oyundur. Senin evin nedir? Kamiş. E, evin kamişse sen de niftle oynarsan ne olur? Yangın çıkarırsın, evini yakarsın. Bildiniz değil mi? Hindu yani ki ennehum mesele sen hacca gidiyorsun. Münakaşa, mücadele, kalp kırma, insanlar incitme senin mesleğin değildir. Hinduyi nift endazi. Nift atan bir Hindi, Hindli, yani nift oyunuyla oynayan bir Hindi. Yok, Hindu'yu bir Hindli adam nift enz, endazi hemi amut. Nift atmayı öğreniyordu. Yani gaz atma oyunu oyunu öğreniyordu.
Haçla alakası yok ki.
Var ya.
Farklı bir hikaye değil mi?
Doğru. Doğru doğru. Bu farklıydı ama münasebet var. Şimdi evi beton olan yanmayan biri niftle oynarsa normal. Ama evi kamış olan kamış hassastır. Bir ateş kıvılcımla ne ediyor? Yanıyor. Yani bu ayrı bir hikayedir. Makable de biraz münasebeti vardır. Hinduye nift endazi hemi amut. Bir Hindli adam nift atma oyununu ne ediyordu? Öğreniyordu. Hakimi gufteş. Bir hakim ona dedi ki Tura sana ki hane neyines, kuhane evin neydir? Kamıştır. Bazı ne ine, sen bazın oyunun bu değildir. Yani oynaman gereken oyun bu değil. Evin buna uygun değil. Beyt. Ta nedani ki sugan ayni sevabest megoy ve ançı dani ki neh nigoş cevabest megoy. Bildiniz değil mi? Beyt. Ta ta ki nedani bilmesen ki suhan konuşma aynı sevabest. Yani bir konuşma, bir söz sevabın aynısı olduğunu bilmediğin sürece megoy. Söz söyleme. Bakın ta nedani ki suhan aynı sevabest. Bir suhan sevabın aynısı olduğunu bilmediğin sürece megoy. Ne etme? Söyleme. Yani bir söz söyleyeceksen önce düşün. Tam doğru ise, sevap ise söyle. Bilmediğin sevabın aynısı olduğunu bilmediğin sürece ne etme? Konuşma. Oldu mu olmadı? Ve ançı dani ve ançı o şey ki dani sen biliyorsun ki neh nikoş ne nikoş iyi değildir. Yani herhangi bir söz ki bildin ki ne değildir? İyi değildir. Cevabes onun cevabı meguy. Söyleme. Bak madem ki söyleyecek sözü aynı sevap etüğünü tamamıyla sen söyleme. Ve ançı danik ve ol nesneyi ki bilirsin iyi ve makul cevap değildir, söyleme. Bakın ve ançı o şey ki dani sen biliyorsun ki ne nikoş cevap est. Yani o şey ki sen biliyorsun güzel bir cevap değildir. Onu megoy söyleme. Anladın ne diyor Emrullah? Bakın tanedani ki suhan aynı sevap est. Söz sevabın aynısı olduğunu bilmediğin sürece megoy ne etme? Söyleme. Ve ançı o şey ki dani sen biliyorsun ki ki ne niko, nikoş cevap est. O şey ki sen biliyorsun güzel cevap değildir. O şeyi de megoy. Birine cevap vermek suretiyle söyleme. Ta nedani ki suhan ayne sevabest megoy ve ançı dani ki ne nikoş cevabest megoy. Oldu mu olmadı? Hikayet burada dursun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.